Medine-i Münevvere namaz kıldığımızda imam da şuurunda, cemaat da şuurunda, önde Resulullah vardır. Medine-i Münevvere'de Ramazan'da bir milyon insan sofra, iftar sofrası kurulur. Her Ramazan, her iftar saatinde Medineliler der ki bu bizim soframız değil. Bizim ne haddimize ki bir milyon insana biz iftar verelim, bu Resulullah'ın sofrasıdır. Allah'ın huzurunda durmaya devam edersek Allah bizi hiçbir zaman ne kurda ne kuşa ne haine ne ihanet şebekesine yedirmeyecektir. Üstad bırakır mahkemeyi. Gitmektedir. Hakim der, efendim nereye gidiyorsunuz? Ezan okunuyor, ben namaza gidiyorum. Ama biz burada mahkeme diyoruz. Siz devam edin, ben namazı kılar gelirim. Biz buraya, biz buraya namazın hukukunu savunmak için geldik der. Selamünaleyküm. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben hepinizin bildiği bir hakikati ettekraru ahsen ve levkâne yüz seksen misali anlatmak istiyorum. Alemlerin Rabbine hamdolsun, iki cihan serverine salatü selam olsun. Rabbim bizlere şefaatini nail eylesin. Hüseyin Kader Bey'in, kardeşimin bahsetmiş olduğu konuyu Kur'an'dan bir ayetle Bakara suresinde Ya eyyühellezîne âmenüsta'înû bis-sabrı ve-salâh. Ey iman edenler, namaz kılarak ve sabrederek Allah'tan yardım isteyin. Kardeşlerim, biz Allah'tan yardım istemek için namaza duracağız. Mescid-i Nebevi'yi yaptırdı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra Medine onun etrafında oluştu. Selçuklular hakeza, değil mi? Selçuklu buraya geldi. Türkiye'nin dört bir tarafına geldi. Her yere ulu camiler yaptı. Medeniyetler camilerle, mescitlerle ve namazla oluşur. Bizim medeniyetimizin temeli cami ve mescittir. Önder Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Efendimiz namaz gözümün nuru der. Bana dünyada üç şey sevdirildi. Birisi Saliha Hanım, birisi güzel koku, esans, birisi de namaz. Efendimizin en çok sevdiği namaz eğer bizim hayatımızda varsa biz onun önündeyiz, onun arkasındayız, onun peşindeyiz. İmam diyoruz. Efendimizin en büyük işi namazdı değil mi? on sene Medine-i Münevvere'de kaldığında hep namazları o kıldırdı. Hep namazları o kıldırdı. Şu anda bütün imamlar onun arkasındadır. Medine-i Münevvere namaz kıldığımızda imam da şuurunda, cemaat da şuurunda, önde Resulullah vardır.
Oradaki o imam, mihraptaki Mescid-i Nebevi'deki imam nedir? Semboldür. Medine-i Münevvere'de Ramazan'da bir milyon insan sofra, iftar sofrası kurulur. Her Ramazan, her iftar saatinde Medineliler der ki bu bizim soframız değil. Bizim ne haddimize ki bir milyon insana biz iftar verelim. Bu Resulullah'ın sofrasıdır. Kardeşlerim, şu anda biz Resulullah sayesinde ayaktayız, hayattayız. وَعْلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ Resulallah diyor Kur'an. Bilin ki Resulullah içinizde, aranızda, yanınızda, beraberinizde. Onsuz bir hayat var mı? Onsuz bir hayat olamaz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde yine Fatih Camii'ni yaptı. Kanuni Süleymaniye'yi yaptı. Ve Yavuz Sultan Selim, Yavuz Selim Camii'yi yaptı. Ve bu bir gelenekti geldi. Şimdi de tam İstanbul'un en güzel yerinde o padişahların izinde giden insanımız, büyüğümüz, reis de Çamlıca Altı Mira Çamlıca Camii'ni yapıyor. Devam ediyor. Aynı ruh, aynı anlayış, aynı hakikat devam ediyor. Biz Allah'ın mescidine sahip çıkarsak, Allah'ın huzurunda durmaya devam edersek, Allah bizi hiçbir zaman ne kurda, ne kuşa, ne haine, ne ihanet şebekesine yedirmeyecektir. Uzatmayacağım. Namazın sırrını anlamak için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine, Medine-i Münevvere'de kalktı. Mekke müşrikleri kalkmışlar, dokuz yüz kişiyle Bedir'e geliyorlar. Efendimiz de kalktı, yüz elli kilometre üç yüz on üç sahabesiyle Bedir'e gitti. Üç kat. Ve onlar çok silahlılar. Her şeyleri yerinde. Ve ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem çoğu genç hem çok ciddi bir eğitim alamışlar. Bir kısmı zaten yaya gitmişler. Bedir kuyusuna önce gittiler, aldılar. Bedir kuyusu etrafını aldılar ve orada durdular. Savaş başladı, uzatmıyorum. Hep vardır bunlar kitaplarda. Savaş başladı. Savaşın tam orta yerinde namazın vakti girdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kanlar akıyor, kılıçlar şakırdıyor, oklar fırlıyor, kalkanlar çalışıyor ve kan gövdeyi getiriyor. Efendimiz sahabeyi ikiye ayırdı. yüz elli sahabeyi aldı, kendisi öne geçti. yüz elli sahabiye namazın birinci rekatını kıldırdı. Onlar gittiler, secdeden kalktılar. Diğer savaşta olanlar onlarla yer değiştirdi. Onlar geldiler, onlar durdular. Savaş devam ediyor. Ve Onlar da bir rekat kıldılar. Onlar da gittiler. Ve daha sonra vakit buldukça bir rekat daha kıldılar, namazı bitirdiler. Nisa suresi yüz ikinci ayet. Lütfen okur musun? Uzun bir ayettir. Adres veriyorum. dördüncü surenin yüz ikinci ayeti. Bunun adı salat-ı havftır. Ve o esnada yine savaş devam ediyor. Allah üç bin melek gönderdi, ayetle sabit. üç bin melek Müslümanların yardımına geldi. Peşinden hamsete alâfin minel melâiketi musevvimin, beş bin melek daha geldi atlarla ve beyaz atlar, beyaz giysiler, ellerinde kılıçlar. sekiz bin melek Bedir ashabına yardım ettiler. Sen Allah'ın dinine yardım edersen velillahi cunudu semavati vel ard, göklerin ve yerin ordusu vardır. Sen Allah'ın dinine yardım edersen Allah seni yardımsız bırakır mı? yetmiş tane Mekke müşrikleri ileri geldi, bu cehiller dahi hepsi leşleri yere serildi. Ve daha sonra Müslüman oluyorlar işte Ebu Süfyan, Halid bin Velid pek çok da sahabe oluyorlar. Diyorlar ki bizi siz öldürmediniz. Bizi o beyaz atlar üzerinde beyaz giysili o askerler öldürdü. Aradan bin dört yüz sene geçer. on altı bin dokuz yüz on altı Kara Savaşları başlar. Nerede? Çanakkale'de. Bizim Mustafa Erdir. Manga komutanlar der ki on kişilik birliğe manga denir. Asker yapmayanlar için söylüyorum. Komutanım, aylardır bu cephede, bu toprağın üzerinde, bu mevzide çoğunlukla biz teyemmüm ederek namaz kıldık. Ne olursun bana bir izin verir misin? Mustafa deli misin? Her tarafta kurşunla yağıyor, başının kaldırsan zaten gidersin. Yalvar yakar iznini alıyor da gidiyor. Aşağıda bir çeşme var. Çeşmede abdestini alır, namaza durur bizim Mustafa, Er Mustafa. Namaza durur, bir rekat kadar ikinci rekatine yani kocaman bir çukur açan bir havan mermisi düşer. Havan mermisi düşer düşmez Mustafa'nın hiç umurunda değil. Aylardır abdest alarak namaz kılamamıştı. Umurunda değil. Namazını bitirir. Bir de bakar ki her taraf çukurlarla dolmuş. Sevine sevine gider. Arkadaşlarına müjdeyi verecek. Bakar ki hepsi Bedir şehitlerine katılmışlardır. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şarlıydı diye Büyük alim, büyük müfessir Mehmet Akif Ersoy bunu söyler. Bu şiir tenkide uğramıştır. Niye uğramıştır? Bedir şehitleriyle Çanakkale şehitleri yan yana getirilir mi efendim? Dava aynı, iman aynı. İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve okumuş. Bütün dünya Avustralya'sından Yeni Zelanda'sına. İki sene önce ben Avustralya'ya gittim. Avustralya'da güney bir şehri var. Orada baktım böyle bir tarihi bir şey. Burası ne dedim? Dediler burada Anzak askerlerinin şey, ya onlar için bir tarihi bir şey işte abide yapmışlar. Adamların tarihi bizimle kavgayla başlamış. Ve Bedir'deki ruh neyse aynısı Çanakkale ruh aynıdır. Bedir'de Allah yedirmedi müşrikleri, Müslümanları. Çanakkale'de yedirmedi. Az önce Hüseyin kardeşim söyledi. on beş Temmuz'da da yedirmedi ve yedirmeyecek. Maksat nedir? Kardeşlerim, alnımızı Allah düz yaratmış. Allah'ın önünde eğileceksin. Allah'ın önünde eğildiğiniz zaman Allah'a yaklaşırsın. Allah'la beraber olduğunuz zaman melekler yanınızda, bütün peygamberler yanınızda, bütün evliyalar yanınızda, yetmiş bin evliya burada hep anlatırlar değil mi? Ben çok duydum bunu. Kıbrıs, bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nda hep görülmüş en büyük evliyalar uçakların içerisinde. Son olarak özür diliyorum huzurlarınızdan. Bugün vefatının elli yedinci yıl dönümü olduğu için o güzel insanın bir güzel namazından bahsetmek istiyorum. Yıl bin dokuz yüz elli iki. Gençlik Rehberi kitabını yazdığı için mahkemeye verilmiştir. Bir talebesi, genç bir talebesi yeniden bastırmıştır. Şu anda P T T olarak Üsküdar şeyde, Sirkeci'de, o zaman burası adliyedir. Yüzlerce, binlerce insan gelmiştir. Mahkeme heyeti kurulmuştur. Üstadı çağırırlar sanık sandalyesinde. Ne yapmış? Gençleri kurtarmak için iman, imani bir eser yazmış. Mahkeme devam eder. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Üstad bırakır mahkemeyi. Gitmektedir. Hakim der, efendim nereye gidiyorsunuz? Ezan okunuyor, ben namaza gidiyorum. Ama biz burada mahkeme diyoruz. Siz devam edin, ben namazı kılar gelirim. Biz buraya, biz buraya namazın hukukunu savunmak için geldik der. De üst üste üç defa berat verirler. Namazın hukukunu savunmak sadece onların meselesi değildi. Bizim de meselemiz. Elhamdülillah. Kardeşlerim, Sultanahmet Camii'nin bombalanmasını ve yerle bir olması hiç aklınızdan gelir mi? Süleymaniye'nin, Selimiye'nin, Fatih'in, Eyüp Sultan'ın, bütün ulu camilerin bombalanıp yerle bir olması ister miyiz? İstemeyiz değil mi? İstemiyorsak alnımız günde beş defa secdeyle öpüşmesi lazım, buluşması lazım ve son sözüm, namaz huzura kabulündür. Eğer sen namaz kılıyorsan seni Allah huzuruna kabul etmiştir. Bugün seni Allah huzuruna kabul ederse vucuhu yevme idin nazıra ila rabbiha nazıra. O gün yüzler pırıl pırıldır, parıl parıldır, nurludur. Çünkü hepsi Allah'ın nur cemalini görmek, görmek için herkes kilitlenmiştir. Cennette Allah'ın cemalini görmek, burada secdede toprağa vardığın zaman cenneti görmekten geçer. Hürmetler ediyorum. Saygılar sunuyorum.